Evet baba, akşama zaten çiçek de gelecek, hediye paketi de. Anladım da benimle ilgisi yok yani. Haklısın baba. Tabii Mesut olsa asla unutmazdı. Sabahtan kapı doldu, doğru, doğru. Annemin bir sesini duyabilir miyim? Anladım. Tamam, ben akşama tekrar ararım olmadı. Sağ ol. Keşke ben ölseydim. Onun yerine ben ölseydim. Her gün aklımdan bunu geçiriyorum zaten. Gel. Ah Nilüfer.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ya kusura bakma, çok fazla vaktini almayacağım ama Zahide soruşturmasını başlatmışsın.
Keyfe keder bir şey yok. Yani ortada çok kuvvetli bir suç şüphesi var. Yani resen açmak zorundayım şikayetten bağımsız. Yani bu bir tercih değil, zorunluluk.
Senin hayatında iki renk var değil mi? Yani siyah ya da beyaz. Başka renk yok. Yani hayatta başka renkler de var, tonlar da var Ömer. Yani ben gerçekten bunu sana ders vermek için söylemiyorum. Ciddiyim.
Tamam peki, yani ne demek istiyorsun o zaman? Dinliyorum seni.
Zahide'nin ifadesine başvurman için daha çok erken. Anlatabiliyor muyum? Zahide'nin yaşadıklarını tanımlaması lazım, kabullenmesi lazım. Oğlunun varlığıyla yüzleşmesi lazım. Oğluyla bağ kurması lazım. Anlatabiliyor muyum? Zaman lazım daha.
Tamam anlıyorum da yani soruşturma buna bir engel değil ki Nilüfer.
Nasıl engel değil Ömer? Ömer nasıl engel değil? Yapma lütfen. Bu kadın bunu öğrendiği anda ya tamamen kapanacak ya da kaçıp gidecek. Başka bir şey, başka bir şansı yok. Ya bak Kürşat'ı gördün. Küçücük çocuk o halini gördün. Hepsini bak bir kenara bırak. Bunların hiçbirini düşünmüyorsun diyelim. Kendi açtığın soruşturmanın selametini düşün. Ne olur bak. Sonuçlandıramazsın. Kendi ayağına sıkarsın. Gerçekten. Ne olur tüm kalbimle rica ediyorum senden.
Bak ben seni anlıyorum ama lütfen birazcık da sen beni anla. Yani dosya açılmış, ben bunu geri alamam ki. Ayrıca ben dün Menderes'le konuştum.
Ne konuştun? İtiraf mı etti suçunu?
Hayır, gayri resmi olarak yani. Ama yapmadım da diyemedi. Ya zaten Nilüfer bu doğal bir süreç. Yani daha deliller toplanacak, ifadeler alınacak. Yani bir zaman var, bugünden yarına değil ki bu. Hem Zahide'yi de en sona bırakırız ifadede.
Ben seni gerçekten artık anlayamıyorum. Ömer, hayretler içerisinde dinliyorum seni. Zahide'nin halini kendi gözlerinle gördün. O kadın bunu kaldıramaz.
Zamana ihtiyacı var lütfen.
Ya Nilüfer ben seni anlıyorum. Keşke sen de beni anlasan. Yani keşke benim alanıma biraz saygı duysan. Yani adalet dediğin şey keskin ve katı kurallara tabi. Yani yasalar insanlar için var, uygulamak için var yasalar ya.
Seni tanıdığım günden beri hep aynı lügat bak, hep aynı kelimeleri kullanıyorsun. Adalet, kural, kanun, duruşma, mahkeme, hep lügatın aynı ya. Ya biraz bak, lügatını değiştirsen mesela bambaşka bir perspektiften bakacaksın hayata gerçekten. Başka kelimeler de var hayatın içerisinde çünkü.
Ne söyleyeyim, ne istiyorsun? Ben öğrenmeye açayım, dinliyorum seni, evet.
Travma, korku, acı, endişe, sezgi, ruh.
Doğru. Tabii zaten ben ne anlarım? İnsan ruhundan, insan ruhunun derinliklerinden, çeşitliliğinden, zenginliğinden Ömer ne anlar zaten? Doğru, sen beni öyle dümdüz görüyorsun belli ki.
Keşke dümdüz olsan. Keşke dümdüz olsan. O zaman işimiz çok daha kolay olurdu Ömer. Tek bir şerit giderdik, alırdık yolumuzu giderdik, o adreste bulurduk seni. Sen öyle de değilsin ki virajlı. Hatta ben sana bir şey söyleyeyim mi? Uçurumun kenarındaki keskin virajlı yol gibisin sen. Hız yapmak istesen yapamıyorsun. Dönüp arkanı gitmek istesen olmuyor. Neyse tamam ya, benim Zahide'ye yetişmem lazım. Geç kalıyorum.
Ben de geliyorum.
Nereye geliyorsun? Niye geliyorsun? Gel de kadına ifadenize başvurabiliriz de de ondan sonra da her şey başlamadan bitsin diye mi?
Tamam, ağzımı bile açmayacağım. Konu oraya gelmediği sürece hiç girmeyeceğim. Sen benim alanıma girmeyeceksin, ben de senin alanına girmeyeceğim. Zaten bir de benim öyle virajlarım var. Onun ne olduğunu hiç anlamadım ama.
Anlarsın. Neyse. Tamam, tek kelime bir şey etmeyeceksin, tamam mı?
Hala ne istiyorsunuz benden bilmiyorum ama benim Kürşat için yapabileceğim bir şey yok.
Keşke öyle söylemekle arkamızda bırakabilsek ama olmuyor. Zahide Hanım olmuyor. Kürşat çok acılı bir çocuk. Oğlunuz. Oğlunuz Kürşat çok acılı bir çocuk. Annesine çok ihtiyacı olan bir çocuk.
Olmaz. Ya yapamam diyorum. Ben ona her baktığımda Fatma'yı hatırlayacağım, anlıyor musunuz? Eziyet. İkimiz için de.
Birlikte bir yol buluruz.
Söylemesi ne kolay ya sizin için. Bir yol bulabiliriz. Ne kolay.
Hayat devam ettikçe, biz nefes aldıkça, yaşadıkça o yol illaki bulunur Zahide Hanım. İstedikten sonra bulunur bakın. Mesele evlat olduğunda, o çocuk karşınıza çıktığında Ona ben seni istemiyorum demek çok, çok acımasızca değil mi? Siz kendi acılarınızın kat be kat daha fazlasını ona yüklüyorsunuz şu an.
<laughs> Belli. Bir evladınız var sizin de. Allah bağışlasın. Ama sizin tuzunuz kuru tabii. Niye? Çünkü benim yaşadıklarımı yaşamadınız. Benim gördüklerimi görmediniz. Ben okuyabilseydim belki sizin gibi doktor olacaktım biliyor musunuz? Belki. Ama sonra her şey bitti bir anda. Bir anda. Anlıyor musunuz? Ya ailem bile. <laughs> Ailem bile benim yanımda durmadı. Suçluydum ben. Kadınım ya çünkü. Mutlaka ben kuyruk sallamıştım. O yüzden bu musibet gelmişti benim başıma. Döve döve evlendirdiler beni onunla biliyor musunuz? Celladımla yani. Sonra da olan Kürşat oldu böyle. Bak. Bak bak iyi bak. Ben bu ellerle evladımı öldürmeye kalktım. Gelip yetişmeselerdi kurtaramazlardı onu.
Tamam. Gençtin. Şoktaydın, yastaydın. Kendi çocuğun doğduğunda işte bak kendin söylüyorsun küçücük bir çocuktun daha hiç kimse yanında yoktu dedin, çaresizdin, yapayalnızdın, ailen bile sırt çevirmişti sana. Ama sen ne yaptın? Cesurdun, güçlüydün, kalktın ayağa kendine yeni bir hayat kurdun Zahide. Yeni bir kimlik inşa ettin kendine. Fatma'yı da kurtarabilirsin Zahide. Yapabilirsin Zahide.
Kocam. Salih. Ben onun sayesinde yaptım bunları. O bana hayat verdi biliyor musun? Yeni bir hayat verdi, can verdi.
Gerçekten sevdi değil mi?
Sevdi. Ben de onu sevdim ama. Çok.
SEVGİ İYİLEŞTİRİR. Değil mi?
Doğru. SEVGİ İYİLEŞTİRİR. Ama yok doktorum. Bu hikayede böyle süslü laflara yer yok.
Kimse bilmiyor, anlıyor musunuz? Bakın kimsenin haberi yok. Benim kocam bilmiyor. Öğrenirse, gidip onu vurursa, ya beni bırakırsa ne olacak? O herif duracak mı? Ya benim küçük çocuğum var, anlamıyor musunuz? Ben kendim için korkmuyorum ki. Küçücük evladım var benim.
Korkma.
Bakın hiç korkmayın. Biz her zaman yanınızdayız. Ya biz ailenizde, sizi de eşinizi de koruruz. Zaten bu bizim görevimiz. Ayrıca bunu size kim yaptıysa onların hepsi de cezalandırılmalı. Hem de en ağır biçimde. Ama bunun bir tek yolu var. Cesur olacağız. Şikayetçi olacaksınız.
Yaparsın Zahide. Tut Kürşat'ın elinden. Birlikte sarın açık yaralarınızı. Sana söz veriyorum, yanında olacağım. Elimden ne geliyorsa yapacağım. Yaparsın Zahide.
Hayırdır Zahide? Misafirlerimiz kim?
Merhaba. Nilüfer Toska ben.
Memnun oldum.
Ömer Atakan, memnun oldum.
Memnun oldum.
Görüşürüz Zahide. İyi günler. Gidiyorduk biz de.
Görüşmek üzere.
İyi günler.